Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık olarak iki üç saat önce yine Hamster'ın haftalık değerlendirmesini yapmıştık ve burada Hamster ekibinin daha önce atmış olduğu bir buyback burn tweetinden bahsetmiştik ama üç gündür bu tweetle ilgili herhangi bir işlem yapılmıyor demiştik arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili bir tweet geldi ve büyük bir yakım yapıldı. Bu yakımın önemi arkadaşlar, piyasadan toplanıp yakılması, bu arzı düşürürken gerçekten çok olumlu bir haber. Yani normalde zaten yakılacak bir yüzde yetmiş var. Bu yüzde yetmişin yüzde ellisi yakıldı. Elinde tutulan bu paradan değil de piyasadan para toplayıp yakıldı arkadaşlar. Şimdi bunların detaylarını inceleyelim hep beraber. Burada verilen adrese girdiğimizde B S C Scan'da son yirmi iki dakika önce yapılan işlemi görüyoruz arkadaşlar. Bakınız burada şu anki değeri yaklaşık olarak sekiz yüz elli yedi bin dolar olan elli dokuz trilyonluk hamster coin yakıldı arkadaşlar. Şu anki değeri sekiz yüz elli yedi binlik bir yakım gerçekleşti. Gerçekten hamster coin için büyük yakımlardan biri. Daha önce tabi bir kat trilyon yakmışlıkları var ama o arkadaşlar, o yakımla bu yakım arasındaki fark, bu yakım piyasadan toplanıp yakılıyor. Şimdi onunla ilgili size mesela daha detaylı bilgi vereyim. Şimdi bakınız arkadaşlar, burada yakım yapılmış. Yakım yapılırken ne yapıyor? Yakım adresine gönderiyorlar ve burada bir Hamster Finance'ın kendi hesabı var. Bu hesap nasıl hareket etmiş? Bu hareketleri inceleyebiliriz. Şuradaki transfer gördüğünüz üzere bu yakım transferi arkadaşlar ve onun dışında şöyle bakalım. Yine yaklaşık olarak kırk dokuz gün önce yine bir yakıma gönderilmiş. Burada bir kat trilyon var arkadaşlar. Bakın bu yakım bir kat trilyon ama bu bir kat trilyon buyback yakımı değildi. Zaten yakılacak olarak yakılacağını duyurulan bir oran yakıldı. Şimdi gelelim ne yapılmış ona bakalım. Şu inler alım arkadaşlar. Şuradaki PancakeSwap'takiler. Bakın tutarlara ne kadar alımlar var. Mesela on sekiz gün önce yedi trilyonluk bir alım var. Yine bir trilyonluk alım, altı yüz on üç milyarlık alım. Yani burada toplanmış paralar arkadaşlar. Yavaş yavaş işte geriye doğru gidebilirsiniz. PancakeSwap'tan paranın nasıl toplandığını görüyorsunuz. Burada toplanan zamanla yavaş yavaş toplanan paralar belli bir seviyeye gelince yakılıyor arkadaşlar. Topladıkları piyasadan toplanan elli dokuz trilyon beş yüz yirmi dört milyarlık hamster'ı biraz önce yirmi iki dakika önce yaktılar. Hatta o işlemden sonra O işlemden iki dakika sonra tekrar piyasadan beş yüz doksan yedi milyarlık alım yaptılar. Yine yavaş yavaş toplayacaklar. Bir seviyede tekrar yakacaklar arkadaşlar. Unutmayın yani bu buyback yaparken hemen bir anda alınmıyor. O yüzden süreç içerisinde toplanan parayı bir seviyeye gelince yakıyorlar. Gerçekten güzel bir yakım oldu. Hamster coin'i tutan arkadaşlar için güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Swap da gelirse tam olacak. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde güzel bir hareket görürüz diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tarz hızlı haberlere daha hızlı ulaşmak için Telegram kanalım üzerinden beni takip edebilirsiniz. Telegram kanalı açıklamalarda linkte mevcut. Ayrıca hamster coin'iniz yok ve almak istiyorsanız açıklamalara bıraktığım indirimli referans linkinden MEXC'ye üye olup hamster coin alabilirsiniz.